Son Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin'in torunu Rifat, Madrid'de geçirdiği kalp krizi sonucu yetmiş üç yaşında hayatını kaybetti. İsviçre'de babası Prens İbrahim'in mezarına defnedilecek. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek Maliye, medya dünyasından yüz elli kişiye inceleme başlattı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Vergi Denetim Kurulu ve D K Başkanlığı kayıt dışı denetimleri kapsamında oyuncu ve ses sanatçıları ile bu sanatçıların ajanslarına yönelik inceleme gerçekleştirirken ilk aşamada yüz elli kişinin gelir ve beyanları arasında uyumsuzluk tespit edildi. Hulusi Akar, Özgür Özel'in senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler. Sen silah arkadaşlarının bedduasını alan adamsın. Sözlerinden dolayı açtığı tazminat davasını kaybetti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, ordudan ihraç edilen tekmenleri İzmir'e davet etti. Onlarla çalışmaktan onur duyarım. Tekmenlerin ihracı ile ilgili konuşan devlet, doğru ve isabetli bir karardır. Herkes bu karara saygı duymalı, karisik, karanlık ve kaotik Türkiye şartların ikmal ve inşa etmek için pusuda bekleyen demokrat, maskeli darbe severler aklını başına almalıdır. Galatasaray, Morata ile sözleşme imzaladı. Galatasaray, kaleci Özer ile sözlü anlaşmaya vardı. Zafer Partisi Genel Başkan Ümit Özdağ'ın tutukluluğuna itiraz edildi. Partinin Genel Başkan Vekili Ali Sehirlioğlu, tutukluluğa yönelik itiraz ettik, kabul edilmezse konuyu üst makamlara taşıyacağız.